Kurtarma ve karşılama anlamında, Muslera'nın Ederson'un bir tık önünde olduğunu düşünüyorum. Ancak iş topla oynamaya gelince, Ederson sadece Muslera'nın değil, dünya üzerindeki yüzlerce kalecinin fersah fersah önünde. Pep Guardiola ve onun futbol felsefesini benimseyen hocalar, kalecilerinde sadece top kurtarma özelliğine bakmaz. Onlar için kaleci, saha içindeki diğer on futbolcudan farksızdır. Bu yüzden de ellerinin yanında ayaklarını da en iyi şekilde kullanmaları gerekir. Belki de bu yüzden bu yüzyılın ilk döneminde dünyanın en iyi kalecilerinden Rüştü Reçber bile Frank Rijkaard'ın Barcelona'sında şans bulmakta zorlandı. İşte bu ayağı iyi kaleci ekolünün en önde gelen temsilcisi Ederson. Brezilyalı kaleci, kariyerinin neredeyse tamamını geçirdiği Avrupa'da kurtarışlarından çok, topu oyuna sokuşu ve hatta asistleriyle tanındı. Benfica'dan sekiz yıl önce geldiği Manchester City'de tam anlamıyla zirveye çıktı. Guardiola, onun ayaklarına güvenerek hücum setleri çizdi. Kısa pas ekolü diyebileceğimiz tiki takaya da Ederson ayarı verilmiş oldu. Brezilyalı kaleci, tüm bu başarılara ve Pep'in onun kalmasını istemesine rağmen iki sezondur ayrılmaya çalışıyor. Geçen sezon başında Suudi Arabistan kulüplerinden gelen teklifler City tarafından beğenilmedi. Öyle olunca Ederson kulübünde kaldı. Son zamanlarda sosyal medyada konuşulan, o kadar iyi ise Pep onu niye bırakıyor, söylemi bu yüzden mantıklı değil. Çünkü Guardiola gerçekten onun kalmasını istiyor, tabii ki Galatasaray'a gelme durumu olduğu için Muslera ile kıyaslamak gerekir. Kurtarma ve karşılama anlamında, Muslera'nın Ederson'un bir tık önünde olduğunu düşünüyorum. Ancak iş topla oynamaya gelince, Ederson sadece Muslera'nın değil, dünya üzerindeki yüzlerce kalecinin fersah fersah önünde. Belki Ederson'un ayağının iyiliği anlamında kıyaslayabileceğimiz kaleci, eski Beşiktaşlı Cordoba olabilir. İşin asist yanı Ederson'dan çok, Okan Hoca'nın çizeceği setlere bağlı. Onun ani uzun paslarında kimlerin nasıl koşu yapacağı önemli. Ama diğer taraftan, Galatasaray pres altında top çevirirken, bir ekstra oyuncuya sahip olacak. Ve en önemlisi, top kaybı ihtimali düşecek. Tabii ki Ederson'un fantezi yapmak isterken gole sebebiyet verdiği anlar olacak. Ama katkısının yanında bu devede kulak kalır.